Peki şu tarlaya kadar atabilir misin?
Bunu sen yapsan iyi olur.
Hey, hey, hey.
Hey! Hey! Yaptığını beğendim mi? İşte kayboldu. Endişelenmeyin. Onu yakalayacağım ve kopartana kadar çiğneyeceğim. <laughs>
Umarım beni hiç unutmaz.
Evet, gidiyoruz.
Seni çok özleyeceğim.
Biliyorum. Üzgün olduğunu da biliyorum. Keşke sebebini de bilebilseydim.
Önümüzdeki hafta seni ziyarete geleceğime söz veriyorum.
Sorun nedir?
Peter, gitme vakti.
Endişelenme Peter. Ben seni buradan da korurum.
Uslu ol, olur mu? Burada kal.
Burada mı?
Hop, nereye gidiyorsun?
Hadi elini salla. Güle güle. güle güle.
Tamam tamam, Tüylerime dikkat et.
İşte yakaladım burada. Çok yoruldum ama sonunda. Jamie? Jamie?
Peter. Bekle. Gitme.